Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahu Teala'nın sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan önce gönderdiği son din, İsa Aleyhisselam'ın dini Hristiyanlıktır. Hristiyanlık, Allah'ın din olarak gönderdiği İslam'ın sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'dan önceki şeklinin adıdır. Bu şekilde iman ediyoruz. Hristiyanlığı Allah'ın gönderdiğine iman ediyoruz. Hristiyanlığın peygamberi İsa Aleyhisselam'ın da Allah'ın hak peygamberlerinden bir peygamber olduğuna tereddütsüz bir şekilde iman ediyoruz. Ancak Allah'ın beş büyük peygamberinden birisi olan İsa Aleyhisselam'dan sonra Hristiyanlık çok kısa bir sürede Allah'ın dini olma vasfını kaybetmiştir. Neden? Çünkü Hristiyanların din adamları olan papazlar, Hristiyanlığın kaynağı olan, yani Allah'ın gönderdiği dinin orijinal şeklini yansıtan İncil'i kendi zevklerine, siyasi menfaatlerine ve ihtiraslarına göre değiştirdiler. Allah'a ait olmayan sözleri Allah'a aitmiş gibi yazdılar, çizdiler. Ve din olarak da insanlardan papazların arzularına boyun eğmelerini istediler. Papazlar Allah ile ona iman edecek insanlar arasında yetkili din kabul eder etmez kimseler oldular. Sonuç olarak Allah'ın gönderdiği hak dini Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'dan 100 sene sonra tanınmaz hale geldi. İsa Aleyhisselam'a Allah'ın vahyi olan İncil insan kitabı haline geldi. Bir de pek çok insanın kendi kanaatlerini ayet, vahiy olarak sokuşturduğu bir kitaba dönüştü.
İsa Aleyhisselam'dan bir asır sonra onlarca İncil'den söz edilebildi. Bu İncil'lerin birbirlerine benzemezliği, birbirleriyle çelişkileri bir kenara, birbirleriyle savaşan bir kitaba dönüştüklerini gördük. Allah Tevrat'ın başına da bu tür tahrif ve sokuşturma geldiğinde onu Zebur isimli kitapla düzelttiği gibi Zebur'dan sonra da İncil'i önceki kitaplara sokuşturulan yanlışlıkları düzelten bir kitap olarak gönderdiği gibi İncil'i de Allah'ın son kitabı Kur'an'la değiştirdi. Kur'an gelince İncil'in hükmü kalktı. Hristiyanlık da İslam'ın yeryüzünün son dini olmasıyla din olmaktan çıktı. İsa aleyhisselam da Muhammed aleyhisselamın peygamberliğiyle beraber peygamberlik süresi biten bir peygamber oldu. Ama İsa aleyhisselam aslında hak peygamberdir. İncil aslında Allah'ın hak kitabıdır. Hristiyanlık aslında Allah'ın hak dinidir. Şu anda ne Hristiyanlık var, ne İncil var, ne de Allah'ın gönderdiği İsa aleyhisselamın bir sistemi var. Şu anda Avrupa'nın hegemonyasında ve devletlerin siyasetinin dümen suyunda uydurulmuş bir Hristiyanlık var. Pazardan pazara gündeme gelir ve papazların menfaati söz konusu oldukça gündeme gelir. Bir toprak sömürüleceği zaman Haçlı orduları şeklinde gündeme gelir. O Hristiyanlığa iman etmek cennete asla koymaz. O Hristiyanlık din değil, ona iman eden Allah'ın mümin kulu değildir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.